O mu gönderdi seni?
Patrona kendi gelecekti.
Gelmez o, gelmez. Ben malımı bilirim. İlk kovuşum değil bu zaten.
Evet.
Ama ilk defa geri çağırmayacağım. Gitmeyeceğim.
Ne olacak peki?
Ne olacak? Ağzıyla kuş tutacak.
Patrona.
Evet. Değişecek.
Çeşme değil. İnsan 7'sinde neyse 70'inde de öyle olur.
Ya bana baksana bir Muslu Beşe.
Bakıyorum.
Benim saçlarım, benim gözlerim. Ya bendeki endam kimde var? Allah rızası için söyle, kimde var? Beni kim istemez be? Patrona kim ne yapsın?
Öyle deme ama şimdi.
Marifet onda değil. Marifet benim onu seven gönlümde.
Gönül bu. Tam nereye konacağını bilemiyoruz.
Aynen öyle. Ama artık harcatmayacağım kendimi. Bitmiştir. Aklını başına toplayacak.
Çeşme değil. Şimdi sen ne istiyorsan açık açık söyle, ben patronaya diyeyim.
Ne mi istiyorum? Yani aşkını ispat etsin bana. Mesela. Başka güzel sözler söylesin bana. İtiraf etsin. İnandırsın beni. Deli divane aşık olduğunu bileyim bana. Başka konuşmadan öyle baksın bana. Yani o zaman kabul edebilirim belki.
O vakit ben gideyim, patronaya diyeyim, sağlıcakla kal.
Ha? Nereye? Muslu Beşe. Ya delinin yoldaşından akıllı mı olur zaten?